Beni herkes Undertale, Cuphead ve diğer türlü türlü oyunları oynuyor zannediyordu. Ama benim aslında göstermediğim bir yüzüm daha var. Pokemon Bütün GameBoy Advanced oyunlarını bitirdim. <clears throat> Bunu da not olarak geçmem lazım. Bütün G B A oyunlarını derken aslında iki tane oyun oynadım. Çünkü bu oynadığım oyunlardan başka diğer oyunlar aynı hikayenin benzeri. Hadi de videoya geçelim. Başlangıç Pokemon olarak Bulbasaur'ı seçtim. Oyun başı gerçekten işe yarayan bir Pokemon. Brock ve Misty'yi kendi başına alabilir. İlk gym'e geldik. Bu gym kaya türü bir gym olduğu için Bulbasaur ile kolayca alabilirim. Ve gym'den önce bir Pikachu yakaladım. Oyundaki en güçlü elektrik Pokemon'u olmakla birlikte Thunderbolt isimli güzel bir saldırı da öğrenebiliyor. Gym'den sonra ilerlerken bir eğitmenin beni durdurmasıyla birlikte Bulbasaur on altı seviye oldu ve evrim geçirip bir Ivysaur oldu. İkinci gym'e geldik. Pokemon'larım da su türü Pokemon'lara iki kat güçlü vurduğu için bu gym de kolay oldu. Diglett mağarasında level kasarken yirmi dokuz level bir Dugtrio buldum. Almak istiyordum çünkü üçüncü gym elektrik gym'iydi. Bu Pokemon'la neredeyse tek atabilirdim. Takıma uçuş tipi bir Pokemon lazım olduğundan Pidgey almaya karar verdim. Pokemon'larımız evrim geçirmiş. Oyunun yarısına gelmişiz. Şu ana kadar elli dakika oynadık. Devam. Bu ana kadar oynadığımız yer bu videoyu çekişimin ilk günü. Daha önümüzde bir hafta var. İkinci gündeyiz. Bu videoda yanımda Kaan da var. Aslında bu video fikrini o bana verdi.
Şimdi ya
<coughs>
çok yaşama.
Takıma su tipi bir Pokemon lazım olduğundan Horsea almaya karar verdim. Bu Pokemon otuz iki levelde Seadra oluyor ve bu da güzel bir Pokemon. Karşıma Articuno çıktı. Bu Pokemon buz ve uçuş tipi olmakla birlikte bir efsanevi Pokemon'dur. Master Ball atarak yakaladım. Master Ball ise bir Pokemon'a atıldığında yüzde yüz bir şansla Pokemon'u yakalar. Pokemon oyunlarında genellikle bir kere verilir ya da hiç verilmez. Dördüncü gündeyiz. Üçüncü gün oyunu oynayamadım ve dördüncü gün Pokemon Fire Red'i bitirdiğim son gündür. Düşük levellerle Elite dörtlüye girsek de başarabiliriz. Pidgeot'u çıkarıp yerine Articuno'yu koydum ve level otuz altı Arcanine yaptım. Bu Arcanine'i kullanamayacağım ama Pokemon'ları iyileştirmek için tank olarak kullanabiliriz. Ve bu Elite dört ve Şampiyon Savaşı'nı tam olarak izleteceğim.
Defol. Ben niye Raichu'yla başlamadım ki? Ay kafama sıçayım ben ya. Tank karakteri ki ben ne yapıyorum ben? Karşımdaki tank karakter. Arkanı tank olarak kullanacağım. Raichu olsun. Üstüne artık Kino. Hiçbir şekilde şu an bana vuramaz. Yani normal böyle kontrol. Fly deneyelim. Kendimize vurduk. Yine kendimize vurduk. Hadi tamam. Öldü, öldü, öldü. Öldü tamam. Close to, close to, close to, close to. Neyse hadi. Jinx. Abi boşuna alacağım. Vuracak ben biliyorum. Ice Punch attı, vurmadı. Tamam, helal oldu, helal oldu hadi. Bak bak boşuna gelir. Tamam, Lucky kaçırdı, bitti, bitti. Points, surf, bas. Hitmonchan. Artık gel. Eee, fly. Rock Tomb vurdu, öldü, ölmedi, ölmedi, bir dakika. Hayır ya. Kötü oldu. Ice Punch vuracak. Rock Tomb attı yine, bir dakika. Leech Seed. Biliyorum can basacağım, o yüzden Leech Seed yaptım. Counter bastı, olmadı. Tamam, güzel. Hitmonlee kalsın. Tamam, Onix, vur, vur direkt, tamam. Machamp. Artık yine ölmüş. Leech Seed atalım. Kaçırdık. Ha, şey var bunun, bir dakika. Ability'si var, basamıyoruz. Razor Leaf, öldürdü. Rock Tomb var, herkes Rock Tomb olsun zaten. Buraya gelip öldürsün son hareketlerle. Değil mi? Değil mi? Oğlum. Tamam öldü, öldü, öldü. Yeter alsaydım güzel olacak ya. Şok bakmam lazım şu an şunlar, şu an şeyler. De. Rain Dance. Eee, Surf. Toxic yap, hayır. Kendine vurmazsa eğer. Shadow Punch atacak. Kendine vurma. Ölecek Shadow Punch'la. Atma. Surf vurdu, vurdu, tamam. Güzel. Golbat. Golbat için gelsin. Çok iyi. Çok iyi alacağım yani şu an yapabileceğim bir şey yok. Tamam. Arbok. Bak bir gelsin bakalım. Ya da şey olarak mı sadece geleceğim tamam. Hmm. Raichu. Gengar için gelsin tekrardan. Abi kritik. Bu kadar şanslı olamam ya. Hadi. Fire Blast. Tamam öldürebilirsin. Hiç sorun değil. Raichu gel. Can bas. Keşke arkadan can basayım. Sonra sadece şok yapmadım zaten. Tamam. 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 Hipnosis tutturma. Lütfen tutturma. Hadi uyan be. Hadi uyan. Hadi uyan. Uyan artık. Lütfen uyan artık. Uyan. Oha. Ya ama tutturma be sürekli. Sürekli tutturma ama ya. Bu oyun bana oynuyor. Şu an bu oyun bana oynuyor. Şu an bu oyun tam olarak bana oynuyor. Artık uyan hadi. Artık uyan uyan. Uyanacak. Tamam. Önceden uyansan daha güzel olurdu. Şaka yapıyorsun ya. Şaka yapıyorsun ya. Sana kaldı bu iş artık. Revive. Raichu tekrar. Bir dakika tutturursam tutturma artık. Hiç umurumda değilsin. Ve tuttum ya. Allah Allah. İlk ne geldiğini unuttum. Gel olsun. Tamam. Raichu gelsin. Tamam. Tek yiyecek. Nasıl tek yemedi? Çarpı dört vuruyor ya. Dur bakayım tamam kalsın.
Öldürme, öldürme, öldürme. Tamam. Raichu canlandıracağım. Biliyorum power kullanıyor. Raichu gel öldür. Öldür lütfen öldür. Öldür ama. Tövbe tövbe. Dragonite. Venusaur. Revive Articuno. Dugtrio. Max Potion Articuno. Seadra gelsin. Öldü. Tamam. Tutar mı? Blizzard tutmadı. Tamam. Güzel. Hadi artık. Revive. Kullanmayan için. Kullan Seadra için. Dugtrio. Arcanine. Hadi bakalım. Hatırlıyorum. Right. Pardon dur. Articuno'yla başlayayım işte. Çünkü Articuno'yu burada kullanabilirim tek. Pidgeot açacak. Blizzard. Feather Dance yaptı. Tam Special vuruyorum. Vurursan eğer çok güzel olacak. Tamam. Fly. Fly normal atak vuruyor biliyorum. Bir Blizzard daha tutar mı? Tutmaz. Tutmaz. Tutmadı evet. Ice Beam deneyelim. Bir Ice Beam daha. Öldürür mü? Öldürmedi. Ama lütfen. Shockwave. Tamam. Rhydon. Gel öldür hemen. Tamam. Kimi açacak? Hayır, Leech Seed daha güzel. Öleceğini biliyorum. Eğer ben hızlıysam ki değilmişim. Tamam. Dugtrio bir deneyelim. Future Sight. Keşke bir şansımı deneseydim Giga Drain'le. Raichu'm benim ölü mü? Değil. Bir dakika. Bu sırada ben Venusaur'a can bassam. Tamam. Raichu gel. Thunderbolt öldür. Öldür. Alakazam canı az. Strange yapsam. Strange. Shockwave deneyelim. Oo, Strange bir dakika. Hadi. Hadi. Tamam. Future Sight vuracak mı? Bilmiyorum şu an. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Ölme. Tamam. Ee, Max Potion. Raichu'ya. Venusaur, Seadra, Raichu. Raichu bir gel. Revive. Arcanine. Uyuttu biliyorum. Articuno'ya da Max Potion. Articuno'ya.
Full heal basalım. Ölmezsen ölmedin. Strange. Tamam. Vurabildiğin kadar. Articuno. Blizzard tutarsa efsane olacak. Tuttu. Tuttu. Bir dakika. Ice Beam deneyelim. Tamam. Tamam. Full Restore bastı. Fly. Fly. Öldürdü. Bir Pokemon'u kaldı. Charizard. Arcanine'la zaman kazanmak istiyorum. Pikachu'yu canlandıracağım. Ama Raichu'yu canlan- canlandıracağım, bir dakika. Alıyoruz galiba, bir dakika. Articuno bir gel. Fly'la vurabilirsen vurursun. Tamam, vuramadın. Hiç sıkıntı değil. Venusaur gel. Max Potion. Raichu'ya bas. Raichu'yu öldürürse öldürür. Öldüremezse Seadra Surf ölmez. Ölmez. Yok artık. Yok artık. Bir dakika. Bismillah. Paralyze edersen çok mükemmel olur. Hadi canım. Hadi canım. <laughs> Yok artık. Sen nesin Raichu? Nesin sen? Sen nesin? Sen nesin? Yok artık. Yok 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 artık. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Çok güzel oldu. Çok güzel. Görüyorsunuz. Biraz kabiliyet ve şans ile Pokemon Fire Red'i bitirdik. Sıra Pokemon Emerald'da.
Level elli bir Articuno, elli üç Venusaur, kırk beş seviye Dugtrio bak. Levellerimiz gerçekten azdı. Bir tek Raichu, Raichu kurtardı bak.
Pokemon Emerald'a geçmiş bulunduk. Bu oyunda da yine başlangıç Pokemon olarak bitki türü Treecko'yu seçtim. Oyun başı ve oyun sonu işimize en çok yarayan Pokemon. İlk gym kolay olsa da ikinci gym biraz zorlandık. Çünkü oyun başı takımda üç Pokemon olması demek, aldığımız X P'leri eşitlemek için her Pokemon'u kasmamız demektir. Bu nedenle de normalden düşük bir levelle girdik.
Ne biçim tamlama lan bu? Sonra etrafta gezerken burayı
Oyun ortasında bir aksilik oldu. Arkadan video izlerken gözüm alttaki Discord simgesine kaydı ve orada artı dokuz yazıyordu. Tıklayayım derken bir baktım bütün D M'lerimden mesajlarım var. Bakayım dediğimde ise hesabım çalınmış. Herkese elli dolarlık Steam kodu atmış. Hemen cihazlardaki bütün cihazları sildim. Bu arada evet, vesaire izliyorum. Beşinci gün üçüncü ve dördüncü gymleri bitirdim ve üstüne Grovyle Sceptile evrimleştirdim. Evet. Hadi bakalım. Hı. Kayıt dışı Elit dörtlüye geldim. Ve bu sefer tedbirliyim. Pokemon'ları baya baya kastım. Evet. Yedinci gündeyiz. Yani son gün. Pokemon'ları bu sefer normal olarak kastım.
Rain Dance mi? En sevmediğim.
Ama bu sefer sadece şampiyon savaşını göstereceğim. Lan nasıl ölmedi? Ya Hydro Pump'ın hepsini nasıl vurabilirsin oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Ludicolo, Swellow gelsin. Oğlum bu Surf'le nasıl bu kadar fazla vurabilir ya? Sharpedo bir gelsin. Giga Drain açacak. Ne dedim? <laughs> Ne dedim ben? Ben ne dedim? <laughs> Allah. Bunu da bilme be Eymen ya. Bunu da bilme be.
Tabii Ludicolo Ice Beam öğrenemediği için gıdım gıdım vuruyor. Vuruyor. Bir kritikle tek atabilir. <laughs> Leaf Blade kaçırdık. Yine kaçırdık. Leaf Blade yine kaçırdık. Leaf Blade kaçırmadık Allah'tan. Tamam. G G. G G. At bir daha Hyper Beam'i. G G. Ama artık yeter. Hadi bu kadar. Bu kadar. Sonunda. <laughs> Gerçekten sonunda. Bunu hani gerçekten bir haftadır uğraşıyorum. Pokemon maceramız burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Yani burada bir söyleyeceğim bir şey yok. Bay bay.